Bu tekniği öğrendiğimden beri cildimdeki kırışıklıklarla olan mücadelem daha bir kolay duruma geldi. Şimdi birazdan tarifini vereceğim. Bu maskenin cilt için sayısız faydaları bulunuyor. Elastin ve kolajen liflerin üretimi konusunda cildin daha esnekli olmasını sağlarken kırışıklık oluşumunu önlüyor. Cilt kusurlarının oluşmasını önlemek için gözeneklerin sıkışması gerekir. Gözenekleri sıkı bir cilde sahip olan sivilce oluşumundan da uzak kalacaktır arkadaşlar. Yani porselen cam gibi bir cilt elde ediliyor. Bakın sürdüğünüz gibi anında pırıl pırıl ışıl ışıl bir ten. Bu maskeyi haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. Cildinize vermiş olduğu o nemi, o berraklığı ve ışıltıyı gördüğünüzde gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Ben bunu kullanıyorum. Kendim testini uyguladım ve gerçekten sonuçtan çok memnun kaldım. Hani cilt üzerinde böyle pütürler olur, pürüzler olur, leke, kırışıklık oluşumu olur. Ciltte sarkmalar meydana gelir. Bunları güzel bir toparlıyor ve üzerindeki cildin böyle pütürlük görünümünü, portakal kabuğu görünümünü, kırışıklık görünümünü giderip ışıl ışıl parlak bir cilt oluşturuyor. Burada birkaç püf noktası var. Bunlarla birlikte aktardım ben sizlere. Öncelikle bunu aloe vera'nın bitkisiyle hazırlıyoruz. Şöyle bendeki aloe vera bitkilerinin dış yeşil kısımları ince olduğu için ve yandaki dikenleri de zararsız bir diken olduğu için bu haliyle bunları o şekilde hazırlayacağım. Ama öncesinde birkaç saat bunları bir kenarda bekletip sarı suyunun akmasını sağlayacağız. Biliyorsunuz sarı su cilt için tahriş yapabilecek bir bileşen olduğu için onu iyice temizlememiz gerekiyor. Ardından tek tek uç kısımlarından sarı sular aktığı için uç kısımlarıyla birlikte güzelce bir kere şunları duruluyorum ve ardından temiz bir peçete ile fazlalık suyunu ve tekrar uç kısımlarındaki o fazlalık sıvıyı aldırıyorum. Bakın bu şekilde ve şimdi tamamen hepsini kuruluyorum. Böyle hazırlıyorum. Ama sizdeki aloe veraların yan kısımlarındaki o dikenler daha sivri ise, daha kalınsa onları kesip temizleyin. Daha sonrasında bu işlemi hazırlayın. Bakın şimdi bu şekilde. Peki bunu ne yapacağız da cildimize daha etkili bir hale getireceğiz? Bunları temiz bir buzdolabı poşetinin içerisine koyuyorum. Ağzını güzelce kapatıyorum ve dondurucuya götürüp birkaç saat bekletiyorum. Tamamen donmasını sağlıyorum. Tamamen donmuş olan bu jel cilt için inanılmaz bir deva niteliğinde olacak arkadaşlar. Şimdi dondurucudan çıkarttım, dondular ve bunları hemen bakın bu şekilde yapışanlar varsa tabii ki nemli kaldı, tam kurumadığı için birbirine yapışıyorlar. Onları ayırın şöyle bu şekilde. Şimdi Bakın tamamen sert oldular ve cilt için sayısız faydaları normal aloe vera'nın etkilerinden 3-4 kat daha fazla arkadaşlar. Şimdi bunu rendemin iri tarafıyla güzelce bir rendeliyorum. Bakın çok da güzel bir jel ve bu jel etkisi çok daha fazla oldu bu şekilde dondurduğum için. Şimdi bunları rendeliyorum ve rendelerken de cilt için daha ne gibi faydaları var biraz daha bunlara değinmek istiyorum. Siz de bu şekilde hazırlayıp bir kere deneyin, emin olun tüm çevreniz size diyecektir ki cildine ne yaptın, botoks mu yaptırdın ya da cildine ne kullanıyorsun mutlaka soracaklardır arkadaşlar. Çok faydalı ve çok etkili bir yöntem oluyor. Şimdi tamamını rendeledim. Aloe vera biliyorsunuz zaten cilde inanılmaz bir nem kazandırıp gözenekleri sıkılaştırıyor. Ama bu şekilde hazırladığınızda az önce de belirttiğim gibi etkileri 3-4 katına kadar daha çıkıyor. Tamamen anti-aging etkide oluyor. Yaşlanma karşıtı, kırışıklık karşıtı, yağlı ciltlerdeki yağı arındırıyor. Ciltteki ölü deriyi atıp cildi yenileyici etkisi bulunuyor. Bakın rendeledikten sonra tam bu dokuda olacak. Ve bunu hemen uygun bir tabağın içerisine aktarıyorum. Ve şimdi burada tek bir çeşit yağ kullanacağız. Burada dilerseniz E vitamini kullanabilirsiniz, zeytinyağı kullanabilirsiniz ya da cildinizde sürekli kullanmış olduğunuz elinizin altındaki herhangi bir yağdan buraya ekleme yapabilirsiniz. Beni takip eden arkadaşlarım bilirler, benim cildime avokado yağı çok iyi geldiği için genelde onu tercih ediyorum. Ve burada ben avokado yağı ekleyeceğim. Dediğim gibi tercih size ait, bir çay kaşığı ölçüsünde. 2 yemek kaşığına yakında aloe vera elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu yağ ve dondurulmuş ve rendelenmiş olan aloe vera'yı güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde etkilerini daha da fazla olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırdıktan sonra peki sabah olabilir, günün herhangi bir saati olabilir ya da gece olabilir, hiç fark etmez. Bu maskeyi cildinize uygulayabilirsiniz ama öncesinde cildinize önce güzel bir yıkamanız gerekiyor. Yüz keseniz varsa hatta yüz kesesiyle ya da bir peelingle cildinizi güzelce bir arındırın öncelikle. Ellerinize de yine peeling uygulayın, tırnaklarınızın üzerine peeling uygulayın. Komple boyun, dekolte, eller güzelce cildinizi peeling ya da kese yaptıktan sonra cildinizi güzel bir durulayın, kurulayın ve ardından bu şekilde gördüğünüz gibi nazik hareketlerle bu dondurulmuş olan aloe vera jelini cildinize uygulayın. Zaten uyguladığınız anda o cildinizdeki o kayganlık, o berraklığı gördüğünüzde bu maske favoriniz olacak.
Şimdi bu şekilde bu tarifi hazırlıyoruz ve her seferinde taze olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Yani siz komple aloe veralarınızdan dondurup kaldırabilirsiniz ama çözündürdüğünüz olan bir şeyi ikinci bir defaya saklamayın. Kullanacağınız kadarını rendeleyin. Onu demek istiyorum. O şekilde hazırlayın ve dediğim gibi haftada 2 kereye kadar ya da bir kere uygulayın. Bu şekilde cildinizde 10 dakika en az, en fazla da 20 dakika kalması yeterli olacaktır. Aloe vera'nın faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. Cilde nem kazandırıyor, cildin nem dengesini koruyor. Daha parlak, canlı ve sağlıklı bir cilde sahip olmak istiyorsanız burada yaşlanma belirtileriyle de gerçek anlamda mücadele etmek istiyorsanız dondurulmuş aloe vera'yı tercih etmenizi öneriyorum sizlere arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji ve belirtisi olmazsa bunu kullanabilirsiniz. Evet, kimler uygulayacak bu tarifi? Altta yorumlar bölümüne evet ben uygulayacağım deyip ama ardından da deneyimlerinizi bizimle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.